Dizel veya direkt enjeksiyonlu benzinli bir arabanız var ve sabah marşa bastınız, araba çalışmıyor ya da çalışsa bile limp mode dediğimiz koruma moduna girip kağnı gibi gidiyor. Cihazı bağladınız ve ekranda nadir görülen ama kafa karıştıran P0004 kodunu gördünüz. Bu kod yakıt hacmi regülatörü kontrol devresi yüksek anlamına gelir. Şimdi bu ne demek? Modern araçlarda, özellikle common rail dizellerde ve GDI motorlarda yakıt sistemi iki aşamalıdır. Depodaki pompa yakıtı getirir, motorun üzerindeki yüksek basınç pompası ise bu yakıtı inanılmaz basınçlara çıkarır. İşte bu yüksek basınç pompasının üzerinde yakıtın ne kadar sıkıştırılacağını ayarlayan elektronik bir musluk vardır. Buna yakıt hacmi regülatörü diyoruz. Bu parça motor beyninden, yani PCM ünitesinden aldığı elektrik sinyalleriyle açılıp kapanır. P0004 kodu devre yüksek uyarısıyla birlikte gelir. Bu motor beyninin bu parçaya giden kabloda olması gerekenden çok daha yüksek bir voltaj gördüğünü veya devrenin bir yerden koptuğunu anlatır. Yani beyin diyor ki ben regülatöre ulaşamıyorum. Kablo ucu boşta veya bir yere kısa devre yapmış. Bu durumda regülatör genellikle açık konumda kalır ve yakıt basıncı kontrolsüzce artabilir ya da tamamen kesilebilir. Bu da aracın çalışmamasına veya çok sarsıntılı çalışmasına neden olur. Çözüm için ilk bakmanız gereken yer motorun üzerindeki o yüksek basınç pompasının soketidir. Motorun titreşimi ve ısısı bu soketlerin içindeki pinleri gevşetebilir veya kabloları kırabilir. Ayrıca bu regülatörler iki kablolu basit solenoidlerdir. Ancak sakın ola ki çalışıyor mu diye aküden direkt elektrik vermeye kalkmayın. Hassas parçaları anında yakarsınız. Genellikle sorun parçanın kendisinden ziyade ona giden kablo demetindeki bir kopukluktan veya korozyondan kaynaklanır. Teknik servis bültenlerini kontrol etmek de size zaman kazandırabilir. Çünkü bazı modellerde bu kronik bir yazılım veya tesisat sorunudur.